Alisa, uyan. Hı? Alisa hadi uyan. Meow. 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 Günaydın Sisi. Kapı çaldı değil mi? Geliyorum. Geldim. Selam tatlım. Hadi hazırlan, gidiyoruz. Nasıl yani? Nereye gidiyoruz sabah sabah? Okyanus turuna iki kişilik tatil kazandım. Gerçekten mi? Evet. Çabuk hazırlan. Ah tamam. Hemen hazırlanıyorum. Ben hazırlanana kadar sen de bir şeyler iç. Tamam. Tatlım, o kadar heyecanlıyım ki bu tatil bize çok iyi gelecek. Eminim öyledir. Hemen geliyorum. Çantam neredeydi? Hmm. Ah, teşekkürler Sisi. İşte hazırım. Geldim. Hadi gidelim. Yaşasın. <laughs> Ay, kapıyı kapatalım. Hadi sen arabaya bavulunu koy. Tamam. Hı. Hazırız. İşte burası. Hoş geldiniz efendim. Gemi birazdan yola çıkacak. Odanız burası. Acele etseniz iyi olur. Wow! Burası harika. <laughs> Wow, odanın güzelliğine bak. Gerçekten mükemmel bir tatil olacak Arya. Eminim öyle olacak. Hadi yukarı çıkalım. Wow, şuna bak. Hadi fotoğraf çekilelim. Gülümse. Tatilimizin son gününde olduğumuza inanamıyorum. Günler ne çabuk geçti. Ama çok eğlenceliydi. Değil mi? <laughs> Evet, bence de. Ya su atma artık. <laughs> Şimdi parti zamanı. Alisa, bu mükemmel bir tatil oldu. Rüya gibi gerçekten. Bence de. Hmm. Of, rüyaymış.